Merhaba, bu dersimizde Mastercam Torna C eksen takım yollarından Cross Drill yani çevrede düz delik delme işlemini göreceğiz. Bunun için önce delik merkezini belirlememiz lazım. Bir daire çizerek belirtelim. Burada şuradaki takım yolunu anahtar ağzının merkezini açacağımız için anahtar ağzına bir yardımcı çizgi çiziyoruz. Create line dedik. Buradan buraya çizdik. OK diyoruz. Bu arada şunu top düzlemi yapmamız lazım. Top düzlemi yaptık. Tekrar create line. Merkeze çiziyoruz. Evet, şu şekilde olması gerekiyor. Buradaki çap 10 demiş. Çapı 10 olarak değiştiriyoruz. OK diyoruz. Bu yardımcı çizgiyi siliyoruz. Toolpath'ten C axis cross drill diyoruz. Entities diyoruz ki dairenin çevresinden seçsek bile merkezi delik merkezi olarak algılayacak. Seçtik. Şuradan da okeyleyebiliriz. OK dedik. Başka delik yok. Tool sağ tıklayıp Create New Tool diyoruz. Yani yeni bir takım oluşturuyoruz. Drill diyoruz. Buradaki 10 olacak. Buranın boylarını artıralım. Kısa düşüyor. Yoksa hata mesajı verir bize. OK diyoruz. İlerlemesini 1000 yapalım. Devir sayısını 1000 olsun. Hatta ilerlemesini biraz düşürelim. 500. Burası biraz tecrübemize bağlı. Holder, Cut Parameters, Peck Drill diyelim. 10 milimetrede bir gagalama yapsın. Linking Parameters'e geçtiğimiz zaman burada 1 milimetre geriden başlasın. Incremental olarak alıyoruz. Derinliği eksi 20 diyoruz. Keep on pencil demiyoruz. Çünkü öbür taraftan çıkmayacak. Boydan boya delik değil bu. Ve son olarak evet, burada da bir şey yapmıyoruz. OK deyip deliğin delindiğini görüyoruz. Burada simülasyonuna bakalım. Evet, şu şekilde açıldığını görüyoruz. Tüm operasyonları birleştirip baktığımız zaman Zaman kaybetmemek için sadece son işlemi gördük zaten. Şunu seçtik. Bu şekilde yapacak. Çizgisel simülasyon. Evet. OK diyoruz. Şimdi bu takım yolunu aynısını anahtar ağzının diğer tarafında da olduğunu düşünelim. Bunun bir de karşısında var olabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Takım yolunu seçtikten sonra Toolpath'ten Transform diyoruz. 7. takım yolu seçili. Rotate diyoruz. Hayır diyoruz buna. Karışıklık olabilir vesaire demek istiyor orada. Sağ taraf olacak. Burada aktif yapıp sağ düzlem right side yapıyoruz. 0'dan 370 360'a 2 tane olacak. Tamam. OK diyoruz. Ve karşısına açıldığını görüyoruz. Bunun bir şunun ve şunun ikisini birleştirip simülasyonlarını izleyelim. Evet. Bakıyoruz. İşte bu şekilde iki tane karşılıklı 20 mm derinliğinde delik delindiğini görüyoruz. Cross drill işlemimiz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.